on yaş gençte yine tanıdık bir hikaye var bu hafta. Eşe ve çocuklara adanan bir ömür, es geçilen yıllar ve hüsrana dönüşen bir küskünlük hali. Olcay Yılmaz bizimle birlikte olacak. Olcay, beni gençleştirin, güzelleştirin dedi ama biz ona çok daha fazlasını verdik. on yaş genç tüm güzelliğiyle başlıyor.
Birçok başarılı tedavi geride kaldı. Final heyecanıyla dolu bir gündeyiz ve sunucumuz kendi güzellik merkezinde bizi bekliyor.
Bugün final günü. Heyecanlı mısın?
Çok.
Ben de çok heyecanlıyım. O zaman yukarı çıkalım mı beraber?
Tamam.
Hadi gel.
Ve vakit kaybetmek istemeyen sunucumuz Olcay Hanım'ı cilt analizine götürüyor. Her zaman olduğu gibi çıkan sonuca göre cilde özel bir bakım yapılacak.
Evet, Olcay'a cilt analizi yaptık ve problemli bölgeleri belirledik. Doku altında lekelenmelerimiz var, ince kırışıklıklarımız var. Göz çevremiz birazcık problemli. O yüzden e, Olcay'cığım sana yaşlanma karşıtı ve özellikle leke odaklı bir bakım yapacağız. Antioksidanlar kullanarak. Önce temizleme aşamasıyla başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Güzellik merkezinde cildi oksijen bazlı bir karışımla temizleyerek işe başlıyor estetisyenimiz. Ardından sırayla diğer işlemlere geçilecek.
Evet, cildi tonikledik. Şimdi siyah nokta temizliğine başlayabiliriz Dermapeel cihazımızla. Ses dalgalarıyla çalışan bir cihaz bu. Evet, siyah noktalarımızı da temizledik. Şimdi sıra geldi cildi ölü deriden arındırmaya, dermabrazyon aşamasına. Dermabrazyon uygulaması aslında bir nevi peeling diyebiliriz. Elmas başlıkla cildi ölü deriden arındırır. Bize bakıma hazır hale getirir aslında cildi. Cilt yüzeyindeki o yüzeysel lekelerde çok güzel açılma sağlar.
Cildi uygulamalara hazır hale getiren son işlem de dermabrazyon aşaması, yani diğer adıyla cildi ölü deriden arındırma işlemi.
Evet, dermabrazyon aşamasından sonra şimdi sıra solüsyon aşamasında. Sana çok güzel solüsyonlar, serumlar uygulayacağız. Temizleme işlemine devam ediyoruz aslında. Vortex teknoloji dediğimiz bu cihazla cildi vakumlayarak bir yandan gözenekleri temizliyor, bir yandan da içerisinde bulunan serumları cilde, cilt altına gönderiyoruz. İlk serumumuz içerisinde laktik asit bulunan, yosun özü ve glukozamin bulunan Aktif dört serumumuz. Bununla cildi tamamen arındırıyoruz. Çok daha berrak bir cilt elde ediyoruz.
Olcay Hanım'ın yıllardır bakım görmeyen cildi serum ve solüsyonlar yardımıyla adeta yeniden nefes alıyor.
Bolca serum verdik biz şimdi cildine. Derinden temizledik ama ben ikna olmadım. Bir antioksidan bombası daha yapacağım. Ben sana kendi ellerimle bir iki böyle damla yüzüne uygulayacağım. Evet Çağla'cığım, birkaç serum uygulayacağım. Senden masaj yapmanı istiyorum.
Güzellik perisinin iksiri geldi.
Ay ne güzel <laughs> söyledin. Çok teşekkür ederim. Evet. Çok değerli bir antioksidan bu. Evet, başlayabiliriz.
Sunucumuz Selda Gamzeli, estetisyen kimliğiyle hazırladığı özel bir antioksidanı Olcay Hanım'ın cildine uyguluyor.
Antioksidan kullanımı gerçekten cildimiz için çok önemlidir. Hücre hasarına yol açan serbest radikallerden cildimizi korur. Dolayısıyla cilt yaşlanmasını geciktirir. Maske aşamasına geçmeden önce de göz antioksidanı uygulayacağım. Özellikle göz çevresinde mimiklerden dolayı çok fazla kırışıklık olur biliyor tüm bayanlar. O kaz ayaklarının giderilmesinde çok etkilidir.
Onu ışıl ışıl bir cilde kavuşturmak için Olcay Hanım'a son olarak özel bir maske hazırlanıyor.
Bu maskeyi uygulamadan önce gazlı bez sereceğiz yüzüne ki maskeyi kolay kaldırabilelim. Aynı zamanda lifting etkisi sağlayacak. Hazır mısın Olcaycığım?
Hazırım.
Evet, şimdi Çağla sana çok güzel bir maske uygulayacak. Ben kendi ellerimle hazırladım sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. on yaş değil, vallahi yirmi yaş gençleştirdik seni Olcaycığım.
İnanıyorum.
<laughs> on beş yirmi dakika bekleyecek bu maske. Ben de aşağıda seni bekliyor olacağım. Güzellik yolculuğumuzun son aşamasına, son durağına doğru yola çıkacağız beraber. Hazırsan eğer birazdan.
Hazırım.
Harikasın. İyi istirahatler diliyorum sana. Bu maskenin keyfini çıkar, olur mu?
Aynen.
İçinin güzelliği daha da yüzüne yansıyacak. Ben çok inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şifalar olsun.
Sıkılaştırıcı maskemiz sürülürken sunucumuzla aşağıda buluşmak için sözleşiyoruz.
Sana bu güzel aynayı hediye edeceğim.
Çok teşekkür ederim.
Bunu yanından ayırmayacaksın. Ve bundan sonra çok daha fazla vakit geçireceksin ayna karşısında.
<laughs> Evet, artık korkarak bakmayacağım.
Süpersin. Hadi o zaman finale doğru yola çıkıyoruz.
Teşekkür ederim. Hadi.
Haydi gel.